Konuş la.
Ne işin var senin burada?
Yakup'un torunu. Sen de mi yardıma geldin yoksa dedene?
Vururuz, topinizi vururuz.
Vuracağız. Kurtuluşu yoktur bunun da.
Bakın dinleyin. Açın şu gözlerimi.
Açmayız. Zaten birazdan çıkacaksın idam mangasının karşısına.
Ne? Ben ne yaptım size? Elçi olarak geliyordum buraya. Aranızı bulmaya.
Çok konuşuyor. Ağzını da bağlayayım mı baba?
Sus hele uşak, dinleyelim bakalım diyeceğini.
Önce gözlerimi çözün.
Çöz ulan şunun gözlerini.
Çöz lan şunun gözlerini.
Çöz. Sağ ol. Ya şu ellerimi de çözseydiniz, kan oturdu vallahi.
O kadar uzun boylu değil.
Olsun, kan otursun. Ne fark eder? Nasıl olsa yakında öleceksin.
Sülalece öleceksiniz da.
Aa, kimse ölmesin. Allah Allah. Niye ölsün insanlar canım? Yazık günah. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır.
Hele sen bütün insanlardan daha çok konuşarsın.
Ama anlaşamayık o başka.
Aa, ne var bunda anlaşamayacak? İnsan hayatı çok değerlidir.
Senin dedeninki değil. Gavur parasıyla beş para etmez onunki. Sen dedeni olmuş say.
Leşi çıkacak köyden, başka çaresi yoktur da.
Onu alıp götüreceğim ben buradan. Size onu söylemeye geliyordum zaten.
Haçan götürecek misin?
Yakup'u götüreceksin ha.
Nereye?
İstanbul'a. Yaşlılığını benim evimde geçirecek. Sahi söylüyorum. İkna edebilirsem götüreceğim.
Bak bu olabilir.
Olmaz amca ya, furalim onu.
Sen sus la bok yiyen.
Dur hele dur. Götüreceğiyorsa götürsün.
Ya götürmezse?
O zaman topunu birden vururuz.
He. Seni de vururuz. Anladın mı?
Anladım tabii anladım. Bana biraz zaman verin. İkna edip götüreyim dedemi.
Sözünü tutmazsan tepeler uzağa.
Tamam kabul. Ne isterseniz yapın o zaman. Artık gidebilir miyim?
He, gidebilirsin.
E çözün beni, böyle gidemem ya.
Doğru değilsin. Çözsenize şunu da. Böyle gidemez ya.
Çöz şu bok yiyenin elini daha.
Neyi çözeceğimişim? Sen çözsene de.
Sana çöz diyorum. Çözeyim misin, çözmeyeyim misin?
Çözmüyorum, sen çözsene.
Ben de çözmüyorum.
Ya anlaşın da biri çözsün şu ellerimi.
Yok, yok, çocuk yok. Ulan Nihat, senin aklına uydum, kaç saat bekledim. Artık sabrım taşmıştır.
Taşmasın dedeciğim.
Kes! Gün bugündür ha uşaklar. Yürüyün, kuşanalım silahları. Fikret'imin intikamını alalım.
Bir dakika dedeciğim. Allah aşkına yapma dede. Biraz daha sabret. Dede.
Olmaz!
O zaman bırak ben gideyim, araştırayım. Bana bir şey yapmazlar dede. Belki de halasına kadar gitmiştir canım.
Hayır, içime doğuyor. Kıydılar torunuma. Vurdular besbelli.
Ya daha neler be dedeciğim.
Vursalar silah sesini duyardık dede.
Belküm de hançerlemişlerdir.
Al 10 paralık daha. Ya niye hançerlesinler? Öyle değil mi dede?
Doğru.
He?
Hançerlemezler.
Tabii.
Belki dağa çıkarıp orada vurmuşlardır. Silah sesini ondan duymadık.
Bir şeyim yok dede, ne telaşlanıyorsunuz ya?
Fikret'im.
Ya nerede kaldın be birader?
Sorma. Sorma Nihat.
Dede neredeyse savaşı başlatıyordu. Zor zapt ettim vallahi.
Bunların hepsi zır deli be.
Seni öldü sandılar. Senin intikamını alacaklardı ki o...
Davranın uşaklar. Verin Fikret'e bir silah.
Şş, gel buraya ya, ne silahı?
Gene başladı.
Gel ya, bırak silahı. Bir dakika dede, bir dakika. Madem savaşacağız, izin ver. Kan kardeşimle bir görüşeyim. Şşt.
Helallaşacak mısın?
Yok dede. Durum muhakemesi yapacağım, durum. Hani savaştan önce yapılır ya. He? He?
Peki, peki.
Tamam.
Yapın bakalım.
Şş, bana bak. Allah aşkına buradan bir yere kıpırdamayın. Bırakma dedemi.
Neler oldu orada?
Gel hele gel. İşler iyice sarpa sardı. Dedemi İstanbul'a götürmeye söz verdim.
İşte o zor biraz. Nasıl götüreceksin ha?
Götürmezsem hepimizi temizleyeceklermiş.
Sıkıysa sen bunu gel dedene anlat.
Bir yığın tehdit savurdular. Şart oğlum götürmemiz.
Oğlum gitmem de gitmem diyor.
Konuşacağız. Bir daha deneyeceğiz. Ne yapayım?
Allah!
Ne oldu? Durum muhakemesi bitti mi?
Durum muhakemesi zor biter dede.
O zaman karışma işime. Ben bildiğimi yapacağım.
Bak, ben hiç yalan söyler miyim?
Ne bileyim.
He?
Bebekken söylemezdin.
Dede bak, seninle açık konuşalım. Bak, korkmadığını biliyorum. Sen cesur adamsın. Kurtuluş Savaşı'nda düşmandan bile korkmadın. Bunlardan korkar mısın?
Korkmam.
Ha? Kendin için korkmazsın tabii de ötekileri düşün. Çocuklarını, torunlarını.
Çok kan dökülür dede, çok.
Dökülür tabii. İki tarafında ocağı söner. Onların da bizim de. Büyükler neyse ne de çocuklara yazık, bebelere yazık. Gel hede şu işe be. He? Hadi dedeciğim. Hadi. Anladım, çok seviyorsun onu. Meryem nineyi.
Meryem nene mi? Nereden ninen oluyor senin?
Yani sözün gelişi.
Evlenirseniz nenesi olur pekala.
Ne diyorsun oğlum sen? Adamcağızın aklına böyle şeyler sokmasana. Gerçekçi ol biraz. Aa, bu işin sonu kötü be dede. Kan davası çıkacak. Gel vazgeç. Gidelim İstanbul'a.
Gitmiyorum. Gerçekçi torunum benim. Çekil daha. Yürüyün çocuklar.
Nereye gidiyorsun dede?
Merak etme, o yana gitmiyorum.
Beğendin mi yaptığını?
Ben ne yaptım ya?
Ulan sen hiç politikadan filan anlamıyorsun be. Adam suyuna gider biraz. Tamam alırız Meryem'i sana filan der. Oyalayıp ikna eder adamı.
Sen de çok biliyorsun ha. Dedem yetmiyormuş gibi bir de senden uğraşacağım. Nereden getirdim seni be? Tamam. Tamam. Tamam ya, kusura bakma, onu demek istemedim.
Boş ver.
Yok yok. Bir an kendimi kaybettim. Ne olur kusura bakma.
Aldırma dedik.
Sinirlerim bozuk. Bir taraftan burada olup bitenler, bir taraftan aklım çocuklarda.
Takma kafanı yahu. Cevdet abi gözü gibi bakar onlara. Sen hiç merak etme.
Sen ne bekliyorsun Halim?
Geleceğim şimdi.
Tahsin,
Buradayım öğretmenim.
Özgül,
Buradayım öğretmenim.
Alim. Biraz sonra gözlerimizle nasıl gördüğümüzü anlatacağım çocuklar. Gel. Heh, geldi mi Alim? Ne duruyorsun orada? Girsene içeri.
Öğretmenim biraz geç kaldım. Biz amcamlarda kalıyoruz. Onun evi okula biraz uzak.
Tamam, önemi yok. Otur hadi yerine. Peki yaptın mı ödevini? Ne ı'sı?
Ne yapıyorsun dede? Ödümüzü patlattın ya.
Hasımlar ucuma geçti zannettik vallahi dede.
Kim? Nereye hücum ediyorlar? Sıkar biraz. İki kaşlarının arasından vururum alimallah.
Allah Allah. Çevirme şu silahı bize dede. Vallahi elinden bir kaza çıkacak ya.
İstanbul'da Cevdet, burada da dedem. Amma meraklılar silah ha.
Öbür torunun meraklı mıdır silah?
Cevdet abi mi? Oo, hiç yanından ayırmaz tabancasını.
Keşke o geleydi buraya. Peki sen meraklı değil misin silaha Fikret?
Yok dede. Ben biraz korkarım silahtan.
Ulan korkulur mu len silahtan?
Korkulmaz, korkulmaz. Sevilir silah. Ha böyle sevilir. Bebek gibi sevilir. Avrat gibi sevilir.
Vallahi ne bileyim dede. Eskiden beri pek ısınamamışımdır silahlara. Ne yalan söyleyeyim.
Hiç atmaz mısın?
Eskiden atardım.
Ne zaman?
Askerde falan. Ama pek anlamam bu işlerden.
Yo, denemeden bilinmez. Görelim. Al şunu, atışacağız. Ha bakayım göster hünerini Fikret.
Çok sarsmaz değil mi dede?
Hadi konuşma da. Cez göz arpacık şu şişenin birini nişanla da. Bas tetuğa.
Hadi. Tıl.
Söyledim dede ya, ben anlamam bu işlerden.
Peki sen anlar mısın da?
Evelallah dede, biraz anlarız tabii.
Atar mısın?
Atarım.
Oo, bu hep atar zaten.
Açan getir şu silahı.
Aman dikkat et, bizi vurma.
Korkma korkma.
<laughs> Tavuktan ne istedim be?
Hadi lan. Bu benim alışık olduğum tüfeklerden değil. Gezde bir ayarsızlık var galiba.
Ayarsızlık cezde değil uşağım. Gözde gözde. İçinizin de bir fırın ekmek yemesi lazım. Bakın hele.
Vay be, sen neymişsin meğerse dede.
Ne sandın? Ha bu nişancılığımla onbaşı oldum ben harpte. Batı cephesi, Sakarya Meydan Muharebesi'ndeydik. Yunan kurmuş karşıya mitralyozu, takır takır tarığı. Aman vermiyor bize. Ta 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 ta. Ha böyle tırpan gibi biçiyor bizim uşakları. Kumandan beni çağırdı. Bak Yakup dedi. Baktım. Görüyor musun Yakup dedi. Göreyim kumandanım dedim. Ne görüyorsun Yakup dedi. Maçinalı tüfeğin gerisindeki maçinalı tüfekçiyi göreyim dedim. Vurabilir misin Yakup dedi. Evelallah vururum kumandanım dedim.
Aldım nişanımı. Cez cöz arpacık bismillah bastım tetuğa. Öyle bir fınladı kurşun. Karşıda etti adam. Anacığım yandım.
Yunanlı he? Türkçe mi bağırdı?
Laz şivesiyle üstelik. Anacığım yandım.
Yok la uşaklar. Kendi dilinden bağırdı. İşte o zaman anladık gitti adam. Mitralyoz sustu. Birliğimiz rahat nefes aldı. Kumandan dedi ba, aferin Yakup, bundan sonra onbaşısın sen.
Bravo dede.
He, biz silahla doğduk, silahla büyüdük, silahla kocadık. Baban da severdi silahı. Atardık onunla. Neden kapıştık babanla biliyor musun Fikret? İşte şu yamaçtaki tarlalar yüzünden.
Bırak şimdi bunları dede. Hepsi geçmişte kalmış. Eski hikaye.
Eskidir ama içimde ukde kalmıştır. Gücendiydi babam bağa. Tarlaların çoğunu amcana verdim diye kızdıydı. Çekti gitti. Gidiş o gidiş. Görüyor musun babanı? Haber alıyor musun? Sağ mıdır?
Çok şükür sağ dede. İstanbul'da değil. Foça'ya gitti. Yıllardır orada. Balıkçılık yapıyor.
Huysuzun tekiydi. Geçimsizdi. Kızdırırdı beni hep.
Ya dede şimdi bunları bırak da... Gelecek misin benden İstanbul'a?
Eskiden baban kızdırırdı beni. Şimdi de sen kızdırırsın.
Dede ne diyorsun? Verdin mi kararını?
Peki.
Ne dedin?
Peki dedim.
Yani peki ne?
Peki seninle İstanbul'a geliyorum.
Yaşa!
Vallahi insanı durmadan şaşırtıyorsun dede.
Durun hele durun. Şamata etmeyin. Geliyorum dedim ama bir şartım vardır.
Tamam dede, dert değil. Emret. Sen tek gel benimle de ne istersen iste.
Şartım şudur. Onunla bir kere yalnız görüşeceğim. Tamam mı?
Kiminle dede?
Hay salak uşağım. Kiminle olacak? Onunla da Meryem ile işte.
Meryem'le mi?
Her bir dediğimi tekrarlaman şart mıdır? He, Meryem ile görüşeceğim.
Gene şapa oturduk. Hayatta izin vermezler. Derimizi yüzerler kadının çocukları, derimizi.
Dur bakalım. Sen de ümitsizliğe kapılma. Onlarla bir kere konuştum, gene konuşurum. Tamam dede. Senin için bu görüşmeyi ayarlamaya çalışacağım.
İyi, sen yap bunu, ben de geleyim İstanbul'a.
Razı edebildin mi dedeni gitmeye?
Ettim Dursun emmi.
Nasıl? Yani sahiden geleyim mi seninle İstanbul'a Yakup dede?
Geliyor. Tabii gelecek.
Yaşasın, kurtulduk bu baş belasından.
Aferin sana Fikret. Has adammışsın.
Sözünün erisin, götürürüm dedin sahiden götürüyorsun. Bravo.
Sağ olun. Yalnız dedem benimle gelmesine gelecek de bir şartı var.
Ettirme lan şimdi şartına şurtuna.
Biz de seni adam gibi karşımıza aldık konuşuyoruz. Ne şartıymış bu?
Ya önemli bir şey değil canım. Hiç önemli değil. Gidecek dedem. Ama gitmeden önce vedalaşmak istiyor.
Ha, çok hisliymiş. Benimle mi vedalaşacak?
Yok. Onunla.
O kim lo?
Meryem nineyle.
Anamla.
Ninemle ha?
Çıldırmış mı moruk?
Anamın yanına bile koymayız o sapı.
İlk düşmanı.
Fıralım çitsun.
Durup durup yeni icatlar çıkarıyor.
Sen bunu bize hangi cüretle söylüyorsun?
Önce bunu fıralım.
He.
Sakin olun beyler. Ben sadece dedemin arzusunu aktardım size. Elçiye zeval olmaz.
Olmaz ama elçi de elçiliğini bilsin.
Çizmeden yukarı çıkmasın. Olacak iş mi bu?
Anamla görüşeceğimiş. Vedalaşacağımış. Bak şu deli bozuğun yediğini hani.
Vallahi bana kalsa ne deseniz haklısınız. Ben olsam ben de kızarım. Ama öte yandan eğer kabul ederseniz dedemden temelli kurtulacaksınız. Düşünsenize. Vallahi onu razı etmek için çok uğraştım.
Dedem burada kalırsa dert bitmeyecek. Kan dökülecek. Düşmanlık yayılacak. Aileler kırılacak. Çocuklar öksüz kalacak. Hadi gelin kabul edin. Kaçırmayın bu fırsatı be. Bakarsınız bundan da cayar. Siz de bilirsiniz dedemi. Sağ solu belli olmaz. Hadi kurban olayım, kabul edin bu teklifimi.
Sen diyeceğini dedin Fikret. Sen var git. E'si yok, git.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.